Derneği'nin çalışmalarını da e, yakından takip ediyoruz. E, tabii ki e, orada e, Japon dostluğunu daha yakından tanıma fırsatını bulacaklar. Olduğunuz için ve sizlerle bir arada olduğumuz için e, mutlu olduğumuzu ifade etmek istiyorum.
Ve geleceğe ışık tutacaktır. Başta GOEN Derneği, KONEV ve Hassa Kaymakamlığımız.
Şimdi GOEN Kütüphanesi teslim belgesini imzalamak üzere Sayın Murat Ensici, Sayın
Burada ne yazıyor? Burada GOEN Kütüphanesi'nin teslim belgesi bu. Yani biz yaptığımız bu kütüphaneyi kaymakamlığa teslim ediyoruz. GOEN.
Sakat da olsa belgeyi aldım.
Evet, siz de alkışlayabilirsiniz. Tamam, teşekkür ederim.
Evet, sesinizi duyalım oradan.
Hadi hayırlı olsun. Hepsine teşekkür ediyoruz. Öğrencilere başarılar diliyoruz.
Depreme dayanıklı değil mi?
Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Japonya'da bulunan GOEN, Türkçe anlamı kader birliği olan derneğin başkanıyla şahsi dostluklarımız vardı. Ama bu şahsi dostluklarımız artık kurumsal hale dönüştü ve Türk-Japon dostluğunu daha ileriye götürmek için çeşitli aktiviteler, çeşitli organizasyonlar yapıyoruz. Bunlardan bir tanesi, bundan iki yıl önce Türkiye'de malum elim bir deprem felaketi olmuştu. O felaketin sonrasında GOEN Derneği iki tır dolusu, iki konteyner dolusu çadır, battaniye ve uyku tulumu gönderdi. Biz Biz de bu işe organizasyonunu yaptık. Türkiye'ye geldi. Biz Türkiye'den aldık, Adana'ya götürdük İstanbul'dan. Oradan Hatay'a götürüp ilgililere, yetkililere teslim edip vatandaşlara ulaşmasını sağladık.
Onun üzerine bir de okul yaptırmayı esasında düşündüler. Ancak önce bir e, kütüphane yapalım, ondan sonra da gerekli takdirde okulu yapmak için gerekli çalışmalar yapalım dediler. Murat Bey kardeşimin, GOEN Derneği'nin başkanı Murat Bey kardeşimin kendi şahsi çabalarıyla oradan vatandaşlardan toplandığı paraları buraya intikal ettirdi. Biz de bunları kuvveden fiile eski tabirle, yeni tabirle de inşa haline, fiilen kullanılır hale getirdik. Sağ olsun kaymakam arkadaşlarımız, ilgili valilik bu konuda bize e, yeterinden fazla yardımcı oldu. Bugün için biraz önce hep beraber gördük. E, gençlerin emrine sunulması, insanlarımızın emrine sunulması bizi çok mutlu etti. Tabii esas mutlu edecek şey şu bizi, e, o kütüphaneden istifade etmek ne kadar yüksek olursa, ne kadar çok istifade edilirse biz o kadar mutlu olacağız.
Depremin ilk günden itibaren eğitim kurumlarının, okulların yıkıldığını haberlerden izledikçe içimiz yanıyordu. Biz Köksal Bey'le de yine bunu istişare ettik. E, Fahri Başkonsolosumuz ve e, Köksal Bey'in himayelerinde biz bir bağış kampanyası başlattık. Sağ olsun Japon dostlarımız e, bizlere toplanan meblağ altı milyon iki yüz otuz bin yen ne yakın bir para toplandı. Sağ olsun onlar e, canı gönülden bu bağışları yaptılar. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Biz bu bağışların e, bir bölümüyle Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi kampüsü içerisinde bir ahşap bina e, inşasının yapıldığı yere biz bağışta bulunduk. Onu biz yapmış olduk. Goene olarak e, katkı sağladık. E, geri kalan bölümle de e, şu anda bugün açılışını gerçekleştirdiğimiz e, Hatay'ın Hassa ilçesindeki Çardak Anadolu Lisesi'nin e, bahçesine bir kütüphane yapımını gerçekleştirdik. Herkesin e, bu işte bir emeği var. E, kim bir gönülden bir katkı sağladıysa herkese ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyoruz. İnşallah e, bu yapılan e, hayır kurumları daha da çoğalır. İki ülke arasındaki dostluk ilişkilerini daha iyi seviyelere taşır. Bizim temennimiz e, ne kadar çok insana dokunabilirsek o kadar biz de huzur buluruz. İnsanlık en azından böyle bir e, afetler karşısında olsun. Nasıl diyelim, e, sağlık, huzur ve e, her zaman için gerekli ama afetler karşısında da insanların birlikte hareket etmesi gerekiyor. Bu Japonya'da olmuş veya Türkiye'de olmuş fark etmiyor. Bizler de yapabildiğimiz kadar bu gönülden yapılan faaliyetlere az da olsa katkı verebilsek ne mutlu.
Tabii Hatay iki bin yirmi üç yılında yaşadığımız altı Şubat depremlerinde büyük hasar aldı. Binalarımız yıkıldı, okullarımız yıkıldı, kütüphanelerimiz yıkıldı. Devletimizin tüm imkan ve kabiliyetleri, e, buranın tekrardan ihyası ve inşası için seferber edildi. Aynı zamanda hem gençlerimiz hem çocuklarımız bu depremden psikolojik olarak manen de, e, olumsuz anlamda etkilendiler. Hem fiziki toparlanma için hem de manevi bir toparlanma için, e, hem fiziksel yatırımlara hem de bu tarz, e, anlam taşıyan kültürel, e, diğer, e, yatırımlara da ihtiyacımız vardı. Bu kütüphaneyle birlikte inşallah, e, çocuklarımız bilgiye daha hızlı erişecek, bilime, eğitime daha çok önem verecek diye düşünüyorum. Tabii bunun en çarpıcı yanı bu kütüphanenin Japon halkının desteğiyle yapılmış olması. Bildiğiniz üzere Japonya ile kadimden beri devam eden bir dostluğumuz var. İnşallah bu kütüphanede bu dostluğumuzun bir nişanesi olarak her zaman kalacak, hizmet edecek, öğrencilerimizin hayatına dokunacak.